İyi günler fikirdaşlarım. Fıkra gibi bir olayla başlayayım konuşmama. Bir cenaze evi düşünün. Doğu Karadeniz'de bir sahil şehrinde. Cenazeden sonra başsağlığı dileniyor. Meftanın oldukça kalabalık bir seveni var. Evin içinde hanımlar, efendime söyleyeyim, birbirlerine başın sağ olsun dileklerinde bulunurlarken, teselli olurken. Geniş bahçede de genç, yaşlı, oldukça kalabalık bir erkek güruhu var. O sırada olur ya, 8 yaşında iki tane çocuk birbirleriyle plastik topla oynarken top yetişkinlerden birisinin ayağına geliyor. Ayağında birkaç defa sektirdikten sonra önündekine bir çalım atıp iki ağaç arasına bir şut atıyor. Dönen topu bir başkası alıyor. Derken haçan hadi bir çift kale maç yapalım oluyor. Arkadaşlar, altışarlı iki tane takım bahçede, o sırada evin içinden yaşlı bir hanım çıkıyor. Ula ne yaparsınız? Günahtır, ha burası cenaze evi. Arkadaşlar, bu bahsettiğim yer Trabzon. Bugün Trabzonspor'la ilgili birkaç kelam etmek istedim. Trabzon şehrini yüzeysel veya derinlemesine bilenleriniz vardır. Doğu Karadeniz'de balıkçılık ve ticaretle zenginleşmiş, çok köklü tarihi olan ve çok kültürlü bir şehirdir. Gerçekten derinliği olan özel bir şehirdir arkadaşlar. <clears throat> 19. yüzyılın sonlarına doğru futbol Trabzon'a getirilmesine rağmen Trabzonspor'un gerçek anlamda oluşması 1967 yılını buldu. İç rekabeti de, yerel rekabeti de oldukça güçlüydü. Hatta Ahmet Suat Özyazıcı hem futbolcu olarak hem antrenör olarak Trabzonspor'a büyük katkılarda bulunan o üstadımız, İdman Ocağı'nın kaptanı olarak Trabzonspor'un var olması için de bir emek sarf etmiştir. Çünkü bunlar amatör gözükse de çok güçlü kulüplerdi. Yani her ne kadar bölgesel ligler olsa da efendime söyleyeyim, bunlar Türkiye'de de bilinen yerel kulüplerdi. Ben de 1967 doğumluyum bu arada.
Oldukça uzak bir şehirde ilkokul 3. sınıftayken radyo televizyon aracılığıyla Trabzonspor'un adını ilk defa duyduğumu hatırlıyorum. Bizim çocukluğumuzda futbol çok daha tutkuyla bilinen bir şeydi. Yani düşünebiliyor musunuz? İki amatör takımın maçında doğal çim, yani harman yeri dediğimiz doğal yerden yetişen toprağın üzerindeki çimin üzerine efendime söyleyeyim yapılmış bir futbol sahasında 2500-3000 kişinin ben 7-8 yaşlarında seyirci olarak bulunduğunu hatırlıyorum. Yani daha sonrasında ben ortaokul lise yıllarımda bile Kaymakamlık Kupası adı altında, şu kupası bu kupası adı altında çok yoğun biçimde efendime söyleyeyim kendim de oynadım amatör olarak. Üniversite öğrenimim nedeniyle işte. Sonuçta kendimize yönelik bir mesleği seçtik ama futbolu bizzat oynadım ve severim. Arkadaşlar o yıllarda kendimizi tanıttığımızda işte ben Ali, ben Veli hangi takımdansın dendiğinde ben Trabzonsporluyum deyince bir şaşkınlık algılıyorum. Ama bugünün gerçeğinde artık beni Trabzonspor şapkasıyla, eşofmanıyla görenler Trabzonlu musun demesinler arkadaşlar. Çünkü Trabzonspor, Trabzon şehrini de içine alan çok derin felsefesi olan çok büyük bir kulüptür. Hatta Galatasaray taraftarı spor akademisi mezunu arkadaşımız yüksek lisansını yazmak isterken Anadolu'da futbol gerçeği diye bir tema işliyor. Efendime söyleyeyim İstanbul'da dolaşırken gerçekten futbolla iştigal eden bilge bir zat diyor ki ona, kızım sen İstanbul'da ne gezip duruyorsun? Yani Türkiye'de futbol gerçeği diyorsan önce Trabzon'u inceleyeceksin, Trabzonspor'u inceleyeceksin. İşte ilk önce tereddüt ediyor genç kız, işte orası İstanbul'a çok uzak, nasıl kalırım, nasıl ederim falan. Merak etme diyor. Yani yardımcı olurlar sana, bir öğrenci yurdunda kalırsın. Bu kız kardeşimiz 2 sene Trabzon'da yüksek lisansını yazmak için bulunduğu süreçte arkadaşlar çok başarılı bir eser ortaya koymuş. Sonuçta arkadaşlar orasının havasını koklamış, suyunu içmiş, ekmeğini yemiş, insanlarla tanışmış, futbolla tanışmış. Ve bu kardeşimiz Galatasaray taraftarlığını bırakarak bir Trabzonsporlu olmuştur. Galatasaraylılar alınmasınlar. Bu bir gerçektir arkadaşlar. Yani bu benim anlattığım olay yaşanmış bir gerçektir. Derinlemesine incelerseniz bunun gerçek olduğunu da ispatlarsınız zaten.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Galatasaray İstanbul'un üç büyüğünden birisi, sayısız başarıları var. Avrupa'da başarıları var. Şu var, bu var. Bunlar zaten büyüktü kardeşlerim. Yani 1903, 1905 ve 1907 tarihli üç köklü kulübümüz zaten büyüktü. Trabzonspor 1967'de kuruldu. 1974 yılında ikinci ligden birinci lige çıktı. Türkiye birinci ligine çıktı. 1976 yılında kendi değerleriyle, kendi toprağından çıkan gençlerle ilk şampiyonluğunu elde etti. Bununla kalmadı arkadaşlar. O kendi yetiştirdiği ekiple 1984 6. şampiyonluğundan sonra da mücadelesine devam etti. Ve en son geçen yıl biliyorsunuz 2022 yılında Trabzonspor Türkiye Süper Lig şampiyonu oldu. Bunu kendi değerleriyle yaparken diğer Anadolu takımlarının zaman zaman yaptığı gibi yalnızca rakip olmadı büyüklere. Trabzonspor büyük oldu kardeşlerim, arkadaşlarım. Trabzonspor büyük oldu ve büyük kaldı. Ayrıca kurumsallaştı. Bugün Trabzonspor dünyanın her tarafında bilinir. Yani bugün Liverpool'a gidin, I came from Turkey, from Trabzon deyin. O Trabzon ismini bilirler arkadaşlar. Şampiyon kulüpler şampiyon olan Liverpool'u 1976'da Trabzonspor yenmiştir. Yanı sıra Barcelona'yı, Inter'i ve sayısız büyük Avrupa takımını yenmiştir. Trabzonspor centilmence mücadelenin, kimliğin ismi olmuştur. Bizleri bu anlamda mücadeleyle var olma konusunda güdülerken sporun yanı sıra bir felsefe vermiştir arkadaşlar. Bir kimlik vermiştir. Merak etmeyin, Trabzonspor olmanız için Trabzon'da doğmanız gerekmez. Benim atalarım Sibiryalı. Yani Trabzon'da doğmadım yani. Evet arkadaşlar, Trabzonspor'un Türk futboluna ve bu ülkenin birleştirici kimliğine çalışarak, çabalayarak centilmence mücadelenin ismi olmasına büyük saygı duyuyorum. Trabzonspor'u seviyorum. Ve Trabzonspor'un günlük başarılarıyla ilgili değilim. Her ne kadar bir taraftar olarak bundan mutlu olsam da benim için felsefe önemli arkadaşlar. O küçük balıkçı ticaret şehrini yalnızca Türkiye'de değil dünyaya duyurmuş, futbol aracılığıyla kimliğini ortaya koymuş büyük bir kültürdür Trabzonspor. Trabzonspor gönüllerin şampiyonudur. Ve Trabzonspor diğer Anadolu şehirlerine de örnek olmuştur ve olmaya devam edecektir. Tabii Trabzonspor'un bu başarıyı nasıl elde ettiğinde, bu kimliği nasıl elde ettiği konusunda diğer kardeş Anadolu şehirlerimizde Her zaman öğrenmeye açık olmalılar. Hepimiz yardımlaşmaya, hepimiz aynı ülkenin insanı olduğumuz gerçeğini unutmamalıyız. Futboldan veçile Trabzonspor dürüst çalışmanın, centilmenliğin, çabanın adıdır arkadaşlar. Hangi takımdan olduğunuz önemli değil. Bir felsefeniz varsa, dürüstlüğünüz, çabanız varsa hepinize gittiğiniz yolda başarılar diliyorum. Günleriniz gündüz olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.